Tarih boyunca çoğu dönemlerde çok büyük kırılma anları olmuştur. Bu kırılmaları bazen topluluklar, bazen doğa olayları, bazen bir kişi, bazen de seçimler bütünü meydana getirir. İşte 8 Mart 1915'te dünyada böyle bir kırılma anı başladı. Ama ondan önce biraz daha geriye dönüp neler olmuş ona bir bakalım. 1900'lerin başındaki sömürgecilik yarışı Birinci Dünya Savaşı'na yol açmıştı. İngiltere, Fransa ve Rusya İtilaf devletlerini oluşturuyordu. Daha sonra onlara İtalya katıldı. Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu ise ittifak devletlerini oluşturuyordu. Aslında bu savaşın sebeplerinden biri de yıkılmakta olan Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarından pay alma isteğiydi. Bu sebeple Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etmiş olsa da kaçınılmaz olarak savaşa sürüklendi ve Almanya'nın safında savaşa dahil oldu. Savaşın en sıcak zamanlarında Rusya'da ihtilal çıktı. Fransa ve İngiltere müttefiğine yardım göndermeliydi. Fakat yardımı Rusya'ya ulaştırmak mümkün değildi. Çünkü orada düşman hattı Almanya bulunuyordu. Ancak bir yol daha vardı. Boğazlar. Fransa ve İngiltere boğazları aşıp İstanbul'u işgal ederek hem Osmanlı'yı savaş dışı bırakacak hem de Rusya'ya yardım götürebilecekti. Böylece döneminin en güçlü donanması olan İngiliz donanması Çanakkale önlerine geldi. Boğazı kolayca geçebileceğini düşünüyorlardı. İlk deniz hücumu 3 Kasım 1914'te gerçekleşti. Boğazların hedef alınacağının habercisi olan bu saldırılar sonrası 5 Kasım 1914'te Osmanlı Devleti'ne resmen savaş ilan edildi. 19 Şubat 1915'te ikinci deniz hücumu gerçekleşti. Sabah saatlerinde boğaza sokulan gemiler Türk tabyalarını ateşe tuttu. Gemilerin menzili Türk toplarına kıyasla oldukça uzundu. Bu bombardımana yalnızca Ertuğrul ve Orhaniye tabyaları karşılık verebildi. Çatışmalardan sonra bu tabyalar da tahrip edildi. İngiliz-Fransız filosu birçok savaş gemisiyle boğazın önüne kadar geldi. Ardından merkez tabyaları bombaladı. Bu saldırı Mart ayı başlarında tekrarlandı ancak bir sonuç elde edilemedi. Boğazın büyük kısmı mayınlardan temizlenmişti. İngiliz amiral bütün savaş gemileriyle bu bölgeden saldırma kararı aldı. İşte bu planların yapıldığı esnada 8 Mart sabahı Nusret mayın gemisi Erenköy koyuna gizlice 26 tane mayın döşedi. 18 Mart'tan tam 10 gün önce kıyıya paralel döşenen bu 26 tane mayın savaşın ilk kırılma noktasıydı.
18 Mart 1915 sabahı tekrar taarruza geçtiler. Birleşik filo 3 tümen şeklinde kurgulanmıştı. Bu tarihte İngilizlerin çapı daha geniş ve daha uzun menzilli toplarıyla Türk tabyalarını yıkmaları zaten beklenilen bir durumdu. Öncelikli hedefleri merkez tabyaları ve mayın bölgesini koruyan batarya ve seyyar topların susturulmasıydı. Türk tabyalarındaki toplardan gelen ateş bu zırhlı gemilere hasar veriyor ama kolay kolay batıramıyordu. Fakat mayınlar onlar için ölümcüldü. Almanların boğazın en dar bölümüne yerleştirdikleri bir kıyıdan diğerine uzanan mayın sırasını İngilizler zaten biliyordu. Ancak bilmedikleri şey Nusret'in döşediği sadece iki sıra döşenen bu 26 tane mayındı. 18 Mart Perşembe sabahı saat 10.30 sularında Birleşik Filo Boğaz'a girdi. İlk mermi saat 11.15 sularında ateşlenmeye başladı. 11.30'da merkez tabyaları da karşılık verdi. Uzun menzilli gemilere karşılık verilemiyordu. Ancak mayın hatlarını koruyan bataryalardan açılan ateş etkili oluyordu. Bu sırada Türk Muharebe Santrali isabet almış, telefon hatları kopmuştu. Çanakkale ile Kilitbahir arasındaki haberleşme kesilmişti. Buna rağmen yoğun ateş gücü 3. tümendeki gemileri püskürttü. Büve ve Irresistible'ın batmasına rağmen Türk tabyalarını temizleyen İngiliz donanması geri dönmeyi düşünmedi. Ocean gemisi Mecidiye tabyasına doğru ilerlediğinde Mecidiye tabyası zaten darmaduman edilmişti. Seyit Onbaşı vücudunun bir bölümü toprak altında kalmış, baygın bir şekilde yatıyordu. Tabyada ayakta olan tek asker Yüzbaşı Hilmi Bey tarafından topraktan çıkmasına yardım edilen Niğdeli Ali de Seyit Onbaşı'nı toprak altından çıkardı ve ayılmasını sağladı. Mermileri topa süren vinç, bombanın isabet etmesiyle kullanılmaz hale gelmişti. Ocean'ın Mecidiye tabyasından atış olmadığı için yakın mesafeye geldiğini gördüklerinde Seyit Onbaşı ağırlığı 190 ile 215 kilogram arasında değişen mermileri topa yerleştirip 3 atış yaptı. Ocean panikleyerek geri kaçmaya çalıştı. Ancak bu sefer Erenköy sahilindeki mayına çarparak battı. Bu noktadan sonra İngiliz amirali tespit etmedikleri çok sayıda mayının olabileceğini düşünüp geri çekilme emrini verdi. İngilizlerin korkarak geri çekilmesini sağlayan kişi Seyit Onbaşı'ydı. Bu da savaşın ikinci kırılma noktası oldu. 18 Mart'ta neredeyse bir günde deniz savaşı başladı ve bitti. İngilizler çıkartma yapmadan gemilerle geçemeyeceklerine ikna oldular. Kara Savaşı'nda da İngiliz galibiyeti muhtemeldi. Çıkartma yaptıkları yerden kuş uçuşu 6-7 kilometre ilerleyip tabyaları ele geçirip savaşı bitirebilirlerdi. Zaten gemilerden sağladıkları top atışı nedeniyle Türk kuvvetlerinin toplu olarak sahile inme şansı yoktu.
İngilizlerin boğazı geçtiklerinde İstanbul'u almaları imparatorluğun yok olması anlamını taşıdığını düşünen Osmanlı vatandaşları Çanakkale'ye seferber oldular. Öyle ki Galatasaray Lisesi 1915 yılında mezun veremedi. İstanbul'un en önde gelen liseleri de dahil tüm Anadolu'da da durum farklı değildi. Durum böyleyken Osmanlı karargahı çıkarmaların nerelere yapılacağını tartışıyordu. Ordumuzun Alman komutanı Saros Körfezi'nden çıkacaklarından emindi. Ancak Mustafa Kemal ise farklı düşünüyordu. Yarbay Mustafa Kemal'e göre düşman Arıburnu mevkinden çıkarma yapacaktı. Tartışılan diğer konuysa çıkartma yapan düşmana kıyıda mı yoksa merkezde mi müdahale edilecekti? Alman general merkezlerde müdahale edilmesini istedi. Çünkü çıkarma esnasında karaya ayak basmadan ağır kayıplar vererek İngilizlerin çıkartmadan vazgeçmesi Almanların tercih edebileceği bir seçenek değildi. Ancak İngilizlerin dikkatini bu cepheye bir süre daha odaklamaları ve İngiliz ordusunun burada yıpranması Almanların yararınaydı. Ancak Mustafa Kemal ve Türk subaylar çıkartma anında mevzilenip kıyıda ateş edilmesini istiyordu. 24 Nisan'ı 25 Nisan'a bağlayan gecede top sesleri duyulduğunda Liman Van Sanders'ın çıkartma noktalarını hatalı tahmin ettiği anlaşıldı. Yarbay Mustafa Kemal haklıydı. İngiliz ordusu tam olarak tahmin ettiği bölgeden çıkarma yapmıştı. Sabah 6.30'da binlerce İngiliz askerinin Arıburnu'na çıkarma yaptığı teyit edildi. Mustafa Kemal'e düşmanı karşılama emri verildi. Emirde Mustafa Kemal'in sadece bir tabur askerle hareket etmesi söyleniyordu. Oysa düşman kalabalıktı ve kıyıda durdurulmalıydı. Aldığı emire karşı gelerek ve her türlü sorumluluğu üzerine alarak 57. alayın tamamına hareket emri verdi. Ateşle oynamıştı ve böylece Çanakkale Savaşı'ndaki bir diğer kırılma noktası da bu olmuştu. Tarih muazzam bir kırılma anına tanıklık ediyordu. Bir milletin kaderi değişiyordu. 25 Nisan'dan 17 Mayıs'a kadar süren boğuşmada mermiler yağmur oldu yağdı. Kanlar oluk oluk oldu aktı. Zaman zaman savaşan iki taraf arasındaki siper mesafesi 8-10 metreye kadar düştü. Savaş alanında havada çarpışarak yapışan sayısız mermi bulundu. Ve düşman zor da olsa Arıburnu'ndan ve tüm boğazdan temizlendi. Arıburnu çıkartmasındaki başarılarından dolayı 19 Mayıs'ta albaylığa terfi eden Mustafa Kemal, Anafartalar Grup Komutanlığı'na atandı ve buradaki başarılarıyla da Anafartalar Kahramanı olarak tanındı. Sonuç olarak İstanbul'u fethetmeye çıkan düşman 1916 yılında arkasına bakmadan çekip gitti.
Peki 57. alaya ne oldu? 57. alay çok büyük zayiat verdi. Bu kahramanların anısına o günden bu yana Türk ordusunda 57. alay olmadı. Ancak o kahramanlar hala oradalar ve hala o tepeyi beklemekteler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.